<laughs> Ben diyeceğim. Hadi sen de.
De.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün okula gidiyoruz.
<laughs> Günaydın. Değil mi?
Yes.
Evet. Şimdi şu taraftan inip bir şey yapalım mı? Bu taraftan mı?
I know.
Gel.
Bilmiyorum. Anne ya biliyorum ya da bilmiyorum direkt.
Şimdi aşağıdan şey alalım Ali'ye.
Ne?
Sütünü koydum. Poğaçayı da açma.
Direkt süt de koysana.
Yedek süt mü?
<laughs>
<laughs> Olur. Değil mi?
Sağ ol. <laughs>
Evet. Evet arkadaşlar, bugün de yine bir koşturmacalı gün bekliyor bizi. Daha sonrasında ne çekerim bilmiyorum. Değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, Kaan şu an EBA TV'den dersini dinliyor. Ali'yi de okula bıraktım.
Hayır, bu bira.
Bir A mı bu? 3 A'ymış. 3'ün ders mi dinliyor babası? İkinci ama bu. Kaan'ın dersi onda başlıyormuş. Ben şimdi arkadaşlar çocukların dişiydi, şuydu buydu, sağlık bakımından benimkiler aşırı tatlı tüketiyordu. Artık bundan sonra ne kekti ne meyve suyuydu kesinlikle. Kendim evde komposto, kendim evde kek yapacağım. Çay bardağının yarısı kadar şeker, şekersiz alıştıracağım çocukları. Şimdi şöyle patatesi kavuruyorum. Böyle çok güzel oluyor. Biraz yağda kavurduktan sonra bir tık çay bardağının yarısı kadar su koyacağım. Şöyle kırmızı kapya biber, soğan koydum ve en güzel de Hatay biber salçası. Şu. Bakın daha kullanıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Hiçbir şekilde bozulma yapmıyor. Bir de Urfa'nın var. Zekiye'den aldığım. Onunki de çok güzel. Annesi nurlar içinde yatsın. Mekanı cennet olsun. Ne yazık ki annesini kaybetti o da arkadaşlar. Hepimizin gideceği yer orası ama ateş düştüğü yeri yakıyor. Nurlar içinde yatsın. Zekiye'nin annesinin de dolapta var benim yine. Derin dondurucuda da vardı iki tane. Derin dondurucuya koymuştum. Hiçbir şekilde bozulmuyor. Aynı böyle çıkıyor arkadaşlar. Nurlar içinde yatsın annesi. Bu da yani Hatay Yöresel Lezzetler sayfasından gelen salça. Bu da çok güzel arkadaşlar. Hiçbir şekilde bozulmuyor. Bu sene bir zahterdi. İşte birkaç şey kendim sipariş vereceğim bu sene. Hep kendileri gönderiyorlardı. Almak isteyenler olursa Hatay Yöresel Lezzetler sayfası linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan sipariş verebilirsiniz. Yaprakları falan olsun, ben bayılıyorum. Öyle mi yaprak olur? Tuzlu suya falan basmıyorlar. Böyle değişik. Yani ne bileyim, çok hoşuma gidiyor yaprakları.
Hemen yıkıyorum, birkaç sefer sarıyorum arkadaşlar. Birazcık da bir tık tuzlu seviyorum. Tuzu gayet iyi. Yaprak da yani alacağım bu sene. Birkaç sayfadan hem buradan hem oradan yaprak basamadım bu sene. Bir de bunların kantron yağı vardı. Kantron yağını da paylaşırım sizlerle. Şimdi yemeğimiz olsun. Böyle kavurup yiyeceğiz. Yanına çay yapacağım. Zeytin, peynir. Bize afiyet olsun. Bugün koşturmacalı bir gün. Yani anlayacağınız benim için. Kaan. Nereye gidiyorsun?
Şu an telefonun arkasının kılıfında bir şey.
Herkese merhaba tekrardan. <laughs> Zaten açılışı yapmıştık.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Annemin telefonunun kılıfının arkasında Canan var.
<laughs>
Yani çizgi film karakteri yapıştırdı.
Evet. Biz hazırlandık arkadaşlar. Ay telefon ne kadar yakın çekim yapıyor. Çok büyük yapıyor, yakın çekiyor. Şimdi okula gidiyorum. Ali'yi de alacağım canlar. Müdürden izin alacağım. Kaan'ın ikisi için konuşma terapisi.
Arkadaşlar ben bir de yavru kedi yakalamaya yakalıyorum.
Evet.
Hep kucağıma alıyorum kedileri.
Konuşma terapisi RAM raporu kaynaştırma öğrencisi ya. Ali'nin artık gerek yok.
Anne artık yavru kedi kucağıma almayı öğrendim ben.
Tamam. Ona gerek olmadığı için onu iptal etmeye gidiyoruz, kapattırmaya. Randevumuz vardı saat 1'e.
12'ye 0'a 0'a.
Evet.
Saatler.
Değil mi?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Oğluşumu da aldım. Bir oğluşumu da buraya taktım. Analı oğlu gidiyoruz. Toprak Paşam eksik, o da babasıyla. Babası bırakacak okula. Bu arada kollarım tuttuğu için şey çıkıyor, kusura bakmayın, artık tripodla çekeceğim sizlere. <laughs> Evet arkadaşlar, Ram'a gittim. Kaan'ı, Ali'yi, Kaan'ı 4. sınıfta bitecek. Eğitim alsın dedi. Yoksa iptal etti mi konuşma terapisi de iptal oluyor dedi. Ali'nin çok şükür bitti. Dilekçemi falan yazdım, verdim. Gereken işlemleri yaptım. Ali'nin artık akışkan bir şekilde okuyor. Her şeyi iyi. Ay yoruldum. Daha sonrasında arkadaşlar para çekmeye gittim. Para çektim. Oradan pazara, yok pazara değil. İlk önce Toprağın öğretmeni aradı. Sonra toprağı aldık eşimle. Oradan da şeye geçtim. Anneciğim televizyon sesi gelmesin. Eşimle pazara gittik. Çıkar şunu. Babaannesindeydi bunlar da. Şurada dursun şimdi.
<laughs> Çantamı bulamadım.
Hadi içeri. Çantan. Benim odaya baksana, odadaydı herhalde anneciğim. Çıkar. Bütün kitaplarını, geliyorum, ödev yapacağım.
Fırsat vermiyorlardı çekmeme. Anneciğim video çekeceğim. Bir dur. Dur. Bir şey mi alacaksın dolaptan? Dur arkadaşlar. İlgileneyim ondan sonra çekeyim. Evet arkadaşlar. Toprak süt aldı. Pazara gittik. Pazardan birkaç alışveriş yaptık. Her şey böyle ateş pahası arkadaşlar. O kadar mı pahalı olur? Yazdan beri hiç düşmemiş. Kızılcık hiçbir yerde göremedim bu sene. Kızılcık yok. Bamya hala var. Barbunya var. İspir fasulye var. Haftaya Allah nasip ederse arkadaşlar barbunya almayacağım. Nohut fasulye falan onları yaparım. Artık dolaptakileri pişiririm. Acılı sosumu kayınvalidem yapacak, bir arkadaşım vardı. O abla da yapacak acılı sosumu. Kendi yapmış olduğum kırmızı biberlerden var sos. Dolabı doğramış olduğum birkaç biber var. Bu sene pek öyle kışlık koyamadım arkadaşlar. Geçen seneden karnıyarım falan vardı. Birkaç şey yaptım ama turşu yapacağım. Hem salamur yapacağım hem normal turşu yapacağım. Salamur da çok iyi oluyor. Daha sonrasında başka acılı ezmeyi kayınvalidem yapacak. O kırmızı top biberlerden falan yaptı. Verir kaynanam. Ya da sorayım ben kendim alayım kaç şişe çıktı. Onları haftaya alıp turşuluktu, şuydu buydu hepsini halledeyim. Pazar arabam kırıldı. <laughs> Taşıması çok zor oluyor. Gerçekten zor oluyor. Kollar benim gidiyor. Özellikle ben ağır taşıdım şuraları, o omuzlarıma, sırtıma doğru, boyuna doğru ağır girdiğinde ben eve geldiğimde felç gibi, yani böyle yatıyorum, baş ağrısı hasta. Çok kötü oluyorum. Yine şuralarım ağrıyor. Tutmuyor arkadaşlar. Çocukların çantasını bu sene çok zor taşıyorum. Gerçekten zor taşıyorum. Ve parmaktaki şeyler falan benim gittikçe ilerliyor. Sıcak ve çok soğuktan kaynaklı oluyormuş. Poşet taşıdığım için şu an şişti damarlar. Dahiliye randevu alacağım. Hem parmaklar için hem tiroid için gideceğim. Neyse çok uzattım. <laughs> Çenem açıldı mı susmak bilmiyorum. Şimdi neler aldık pazardan onları göstereceğim. Bayağı ihtiyaç vardı ya. Ispanak bile yani inanır mısınız 5, 6, 7 lira. Yine iyi sayılır bazı şeyler. Şurada salatalık arkadaşlar. Ağzını bağlamışım. Ali'nin eline vermiştim. O da böyle tutmuş, dedim dökersin düşersin falan. Salatalık aldık. Hemen yerleştireceğim. Şunda ne var? Domates almıştım. Adam seçtirmedi. Çürük koymuş. Birkaç tanesi de ezik arkadaşlar. Yani seçtirmeyince öyle oluyor. Şöyle bir adet de annem sarımsak verdi. Acılı ezmeyi yapacağım. Annem dedi yapayım dedi. Dedim ben yaparım, anne olmadı. Acı biber de varmış. Annemden alacağım. Onu yapacağım. Aslında şimdi gidip getirsem kanun ödevini yaptıktan sonra yapsam geç oluyor da yarın yaparım, dolaba koyarım dedim. Şurada patlıcan arkadaşlar. Ben ne kadar gelirse ver dedim. Adam kendisi içine koyduğu için bakın.
Bazen bu pazarcıları anlamıyorum. Onlar da gerçek ekmek parası kazanıyor. Herkes seçti mi de kötülere kaldığımız satılmıyor arkadaşlar. Patlıcan güzel değilmiş. Eşim dedi bak burada iyi dedi. Hiç de iyi çıkmadı. Artık kızartmasını falan yaparım. Şöyle dursun. Dolaba koydum onu. Benimkiler buraya ayakkabı çıkartmış. Şöyle 3 ekmek aldım. Annem elini çek, acıyacak. Tamam. Sonra mandalina. Efendim hayatım. Şurada dursun. Elma arkadaşlar. Bunu da dolaba koyayım. Elma güzel. De Özlem'in dolabında yer yok. Küçük dolap oldum. Gerçekten çok zor oluyor. Öyle zor oluyor ki. Şöyle marul aldım arkadaşlar. Bu marul kıvırcık olan daha açık oluyor. Artık alıştım. <laughs> Önceden bunu çok karıştırırdım. Bazı takipçilerim de kızardı. Bana kızarlardı. Kapat anneciğim. Sonra şöyle 1 kilo mürdüm eriği aldım arkadaşlar. Ben bu eriği çok seviyorum. Özellikle reçeli de çok güzel oluyor. Böyle ekşi may hoşuma gidiyor. Bunun reçelini aslında bu sene yapmadım. Alıp yapmak gerekiyor. Ben bunu seviyorum ve kızılcık reçeli, vişne reçeli. Bana ekşi olacak. Çok tatlıydı, şuydu buydu olmayacak. Yani sevmiyorum. Dur aşkım. Böyle aldım. Böğürtlen reçelini seviyorum. Kuşburnu reçelini seviyorum. Benim sevdiğim reçeller belli arkadaşlar. Şurada tere, maydanoz, dereotu, yeşil soğan var. Roka almamışım. Rokayı seviyorum ben. Roka bir de çok iyi arkadaşlar. Sağlık açısından da iyi oluyor da. Rokaya bol limon, tuz ekleyin. Dereotu falan. Dereotu da tiroidlere iyi geliyor. Şurada limon. Şurada da 5 liralık şöyle turşu. Bunu nereye koyayım? Dolapta yer kalmadı. Böyle dursun. Daha sonra arkadaşlar şunları kaldıracağım. Şöyle biber turşusu. Şurada ne varmış? Alayım. Bu da böyle. Bunun içinde nohut var mı? Yok arkadaşlar. Ağzı kapalı. Böyle de iki şişe. Bunları serin bir yere koyun, patlamayacak. Kaldırayım.
Onlar öyle dursun. Alışveriş yani bundan ibaret. Başka bir şey alınmadı. Gerçekten hani o kadar pahalı ki anlatamam size. Ve cifim yoktu arkadaşlar. Eşim şöyle cif aldı. Bu fırsat paketi. Yeni nesil krem demiş. Krem oldum herhalde daha mı cıvık oluyor? Yo, aynı oluyor. Bir tanesi amanyaklı, bir tanesi bahar kokulu. Şu bahar kokulu. Bu da amanyaklı. ABC'nin deterjanı olsun, yumuşatıcısı olsun. Onlar da güzel arkadaşlar. Önceden bizim zamanımızda çamaşır deterjanı annem Tursil'de kullanıyordu. ABC'nin toz deterjanını da kullanıyordu. Halı yıkamaya falan. Hep ABC alıyorduk. Güzeldi. Güzel yıkıyordu yani. Memnunduk. Benim annem yani öyle biliyorum. Öyle hatırlıyorum kafamda. <laughs> Daha sonra Cif. Özellikle ben bu markayı çok seviyorum. Cif markasını arkadaşlar. Doğanın gücü hijyen, okaliptüs özleri içerir. Bu da yeni çıkmış. Şöyle denemek amaçlı indirimdeyken almış. Bunları kullanacağım. Cif'i ben çok aşırı kullanıyorum. Gerçekten bütün bulaşık yıkamamda, her bulaşık yıkamamda bütün tencereydi, çaydanlık cifliyorum arkadaşlar. Hatta çoğu takipçim de soruyor. Özlem tencerelerin yeni mi? Çaydanlıkların yeni mi? Neden bu kadar gözüküyor ya da ne kullanıyorsun diyorsun. Her bulaşıkta cifliyorum arkadaşlar. O tezgah olsun, ocak olsun, oraları cifliyorum bir güzel. Çok güzel oluyor. Hani cif yani gerçekten ben bayağı bir kullanıyorum. Şu ayakkabıları da alayım, yerine yerleştireyim. Kaan'ın ödevi var. Kaan'ın ödevini yaptıracağım şimdi. Çekersem çekerim belki sizlere. Katlanacak çamaşırlarım var. Ütülenecek çamaşırlar var. Bugün vallahi hiçbir iş yapmadım. Anca ramda geçti vaktim arkadaşlar. Yani böyle. Şimdi onları şey yapayım.
Anne, Toprak tuvaletin kapısını kapatmayı bilmiyordu.
Sonra bir kahve yapar sonlandırırız.
Ben ona öğrettim.
Tamam, ellerimi yıkayayım canlar. Evet arkadaşlar, ödev yapmaya oturduk.
Şimdi 50'leri buluyorum anne. 5.
Hı hı.
5 nerede varsa onları buluyorum. Yani 5. 5'leri buluyorum.
Oğlum buradan başlayarak tek tek yapsana, niye öyle uğraşıyorsun? Hızlı ol hadi.
Hızlı olamayacağım.
Yemek hazırlayacağım. Daha başka ödevler de var. Hadi. Ali yapmış babaannesinde mi, evde mi? Ali babaannen de mi yaptı?
Evde yaptı.
Ha, evde mi yaptı? Tamam anneciğim. Toprakta oturdu. Toprağımda yer oturmuş. Oğlum beton oturma, hasta olursun anneciğim. Toprağımda ödev yapacak kuzum. Annesi kurbanlar olsun ona. Git içerideki tahta yemek masasına otur da yap. Yürü. Tamam annem. Arabalı mı? Kurban olurum ben sana.